Görmeniz gereken neyi gördünüz?
Yani şöyle söyleyebilirim ki aynı anda iki kişiyle aldatıldığımı ve birinin gay olduğunu, yani eski sevgilimin gay olduğunu öğrendim. Çok kötüydü.
Bayağı kötüymüş.
<laughs> Çok kötüydü. İğrençti. İnşallah bir daha yaşanmaz.
İnşallah. Bir soru daha. Nasıl yakaladınız?
Telefonu gizlice karıştırırken.
Telefonunu video falan mı gördün?
Video görmedim, mesajlaşma gördüm. Artı 18'di, çok kötüydü.
Yani nude falan mı vardı?
Nude yoktu. Bildiğin bahsediliyordu olan şeyden, yaşanan şeylerden.
Bir daha fazla hatırlatmayalım bence.
Çok iyi olur. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Görmeniz gereken neyi gördünüz?
Bir akrabamın mesela.
Akraban?
Akrabalarım <laughs> yani
Nasıl gördün?
denk geldi gibi bir şey.
Nasıl denk geldi? Biraz anlatır mısın?
Evdeydik. <laughs> Bir baktım öpüşüyorlardı böyle, bir şeyler yapıyorlardı.
Aynı evdeydiniz.
Evet, aynı evdeydik. Ama kısa sürdü yani, <laughs> hemen yaptılar.
Çok mu kısa sürdü?
Evet, çok kısa sürdü.
Sizin var mı görmeniz gereken bir şey?
Arkadaşımı s**ken gördüm.
Yani nasıldı?
Normal arkadaşımın evine gittim, erkek arkadaşı geldi. Odadalardı, ben de girdim yanlışlıkla gördüm.
Kötü bir durum muydu?
Evet.
Nasıl bir tepki verdin?
Direkt kapıyı kapatıp çıktım.
Evden gittin mi?
Hayır, oturma odasına geçtim.
Dedemin bir şeyini gördüm.
Bir şeyi derken?
Yanlışlıkla o da. Yani banyoda tatsız bir an oldu. Banyoda o tam çıkıyordu, ben tam giriyordum. Sonra babamın nasıl ürediğini gördüm işte öyle çok.
Nasıl ürediğini?
Evet. Dedemin taşlarını gördüm işte. Açık söyledim bence.
Görmeniz gereken neyi gördünüz?
Görmemiz gereken mi? Ona ben cevap vermeyeyim.
Neden? Ver ver cevap ver. Görmeniz gereken neyi gördünüz?
Çok şey gördüm ben.
Peki ne ama?
Kahpelik mesela.
Kahpelik kim yaptı? Kim ne yaptı?
Ya yapıyorlar yani, genel olarak insanlar öyle.
Ama senin gördüğünü söylüyorum ben.
Yani yalan dolan. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Kafam karışık.
Kafan karışık.
Evet.
Görmemiz gereken neyi gördük? Askerlikte birçok şey gördük.
Ne gibi?
Erkek. <laughs> Yani hiç tanımadığımız insanların beraber belirli uzuvlarını gördük. Şu arkadaşı çekebilirsiniz, yanında duran arkadaş. <laughs> Yani askerde olduğumuz için herkesin rahat bir şekilde yaşadığımızdan dolayı her şeyini gördük muhtemelen. O yüzden de gördük maalesef erkeklerin.
Görmemem gereken, okuldayken hocamın eşini üstsüz gördüm. Üzerine yemek döküldü. Ondan sonra arka tarafta depoda ben turizm okudum. Kıyafetini değiştiriyorken benim haberim yoktu eşin içeride olduğundan. Bir an daldım içeri ve görmem gereken manzaraya karşılaştım. Korkunç bir şekilde <laughs> korktum yani. O çünkü sonuçta hocamın eşi ve hemen kaçtım yani özür dileyerek. Ama gittim hocama haber verdim.
Peki o ne dedi? Ne dedi?
Güldü sadece çünkü şey yani hani sonuçta üniversite öğrencisiydim yani sonuçta. Bundan genç gösteriyorum değil mi?
Büyük müsünüz?
38 yaşındayım.
<laughs>
Yani bu başıma geldiğimde 24-23 yaşlarındaydım.
Görmeniz gereken neyi gördünüz?
<laughs>
Gelecek cevap gelecek.
Görmemen gereken neyi gördüm, evet. Çok kötü şeyler gördüm ama onu şu an söylemeyelim.
Ama söylemen lazım.
Ama
Hadi ya.
bir kere arkadaşım şey olmuştu Adana'da. Onu görmüştüm.
Ne olmuştu?
Öldü.
Öldü.
Ne diyeyim?
Bir o var.
Ölümünü mü gördün?
Evet, maalesef öyle bir şey oldu.
Peki nasıl bir psikoloji yaşadın?
Gördüğünüz gibi psikolojim bozdu.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Biz mesela bir örnek alalım.
Çoğu şeyi gördüm. Geleceğe dair her şeyi. Ya da aklına ne geliyorsa her şeyi gördüm yani.
Geleceğe dair derken bu çok kapsamlı bir cevaptı.
Aynen, yani kariyer konusunda demek istediğim şey. Daha çok spor, kariyer, nasıl diyeyim size? Şehir dışından yerleri gezdim, gördüm. Yani ilk aklıma geleceğe dair şeyleri görmek geliyor yani.
Hiç görmeniz gereken neyi gördünüz?
Aklıma gelmedi benim.
Ya ben işte böyle bir kızlar tuvaletine dalmıştım da yanlışlıkla böyle değişik değişik logolar oluyor orada. Dikkatim dağıldı, daldım. Biraz hanım ablalar <laughs> şeydi.
Neydi?
Ya biraz böyle açık, biraz sinirlenmişlerdi, bana atmışlardı beni oradan. Değişik.
<laughs> Kavga mı ettiniz?
Ya ben savunamadım kendim ya. Utandım öyle, beni sinirlendiler, çıkardılar sonra direkt.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Görmemem gereken neyi gördüm? Kul hakkı yenilmesini çok görüyorum ya bu ülkede. Kul hakkı çok yeniliyor. Bence onu görmemem gerekiyor ama görüyorum. Kul hakkı bence.
Peki.